Herkese merhaba, ben Gamze Numanoğlu. Yeni bir C X Pod'a hoş geldiniz. Müşteri deneyimi ekibinden Özge Can, Cankut ve Utku'nun bazen müşterilerimizle, bazen de sektör profesyonelleri ve iş ortaklarımızla sohbetlerinden oluşan müşteri deneyiminde trendlerin nabzını tuttuğumuz podcast serimiz devam ediyor. Keyifli dinlemeler.
Herkese merhaba. Yeni bir bölümümüzle tekrardan karşınızdayız. Finansman sektöründe B iki B, B iki C müşteri deneyimini ele alacağız bugün. Koçfinans Pazarlama ve Müşteri Deneyimi Lideri Aslı Kayın bugün bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Aslı Hanım, öncelikle bütün davetlilerimize söylediğimiz gibi bir kendinizi tanıtmanızı istiyoruz.
Tabii ki memnuniyetle. yirmi üç yıldır profesyonel iş hayatındayım. Ee, iki bin iki yılında Turkcell Global Bilgi'de başladım. Müşteri deneyimi uzmanlığından aslında birim yöneticiliğine kadar birçok farklı görevler aldım. iki bin on beş yılından beri de Koç Finans'ta pazarlama ve müşteri deneyiminden sorumluyum. Müşteri deneyimi, C R M, dijital pazarlama, kurumsal iletişim, ürün yönetimi gibi birçok farklı fonksiyonu yönetiyorum. Tabii diğer yandan da hem şirketin, e, bu müşteri odaklı dönüşüm yolculuğu, hem dijital dönüşüm gibi kültürel yolculuklarında da aktif olarak yer aldığımı söyleyebilirim.
Çok güzel. Yani dolu dolu bir kariyer olarak duyuyorum. Peki pazarlama, müşteri deneyimi, C R M, yani hepsi farklı farklı olarak algılıyorum ama hepsini aynı anda yapmak zor olmuyor mu?
Evet, biraz zor oluyor aslında itiraf etmek gerekirse ama hepsinin bir ortak noktası var. O da müşterilerimiz ve iş ortaklarımız. Bence en büyük şans da bu konuların hepsinin birbirini besliyor olması. Yani şöyle bir örnek verebilirim. C R M'de müşteri analitiğinden faydalanarak bir segmentasyon yapısı kuruyorsunuz ya da tahminsel modeller yaratıyorsunuz ama bunun müşteride karşılık bulacağı konu yine deneyim. Ya da bunun dışında işte müşterinin Koç Finans'taki müşteri yolculuk haritalarını çıkarıyoruz. Temas noktalarına baktığımızda aslında Koç Finans'ın potansiyel müşterileriyle ilgili dijital taraftaki stratejilerini yine dijital pazarlama fonksiyonu belirliyor. Dolayısıyla ben tek çatı altında yönetilmesinin, e, zor tarafları olmakla birlikte birçok avantajı olduğunu da düşünüyorum.
Ee, peki şimdi duyumlarımızı aldık tabii, çalışarak geldik podcast'imize.
<laughs> Ne güzel.
B iki B ve B iki C müşteri deneyimi konusunda fark yaratan N P S oranlarınız var.
Hı hı.
Tabii ki de müşteri deneyimi bu alanlarda nasıl yönetiliyor? Çünkü ikisi bambaşka alan ama birbirlerini de tamamlıyorlar. Ee, nasıl dengeleyebiliyorsunuz?
Evet, doğru. Bizi mutlu eden, e, memnuniyet sonuçlarımız var ama altını çizmek istediğim şey her gün müşterilerimizden öğrenmeye ve gelişmeye devam ediyoruz. Bu çünkü hakikaten su-, sürekli bir yolculuk, hiç bitmeyen. Koçfinans Türkiye'nin ilk tüketici finansman şirketi. E, hem bireysel kurumsal krediler, stok finansmanı ve traktör gibi birçok farklı alanda aslında finans ekosisteminde otuz yıldır değer yaratmaya çalışıyoruz.
Tabii ki müşteriyi odağımıza alarak bunu yapmaya gayret ediyoruz. iki bin yirmi bir yılından beri de düzenli olarak N P S ve memnuniyet ölçümlerimiz var. Hem müşteri tarafında hem kanal deneyiminde, e, yetmiş beşin üzerinde sonuçlarımız var ama ben skorun aslında hiçbir önemi olmadığını düşünüyorum. Yani sadece rakamdan ibaret. Mühim olan gerçekten müşterilerin sesini duyabilmek ve o içgörüleri toplayabilmek. Biz bayağı uzun zamandır buna kafa yoruyoruz açıkçası.
Konuyu farklılaştırmak istiyorum. Kurum içi kültür konusuna giriş yapmak istedim. Müşteri odaklı hale getirmek için ne gibi çalışmalarınızı yaptı? Çünkü bir sonraki sorumda bunu biraz daha detaylandıracağım tabii ama farklı yaptığınız şeyler var duyduğumuza göre.
Ee, Peter Drucker'ın çok sevdiğim ikonik bir sözü var. Kültür stratejiyi kahvaltıda yer. Aslında bir iş gerçeğini özetliyor bence. Etkileyici bir müşteri deneyimi stratejiniz olabilir. Sınırsız bir bütçeniz de olabilir. Ama güçlü bir kültür olmadan, birlikte başarma kültürünüz olmadan sürdürülebilir bir başarıdan ne yazık ki bahsedemiyoruz. O yüzden de müşteri deneyiminin şirketin bütün faaliyetlerinin sonucu oluştuğunu unutmamamız gerekiyor. Müşteriyle temas eden tüm çalışanların, hatta temas etmeyen bütün çalışanların deneyimin inşasında rol aldığının farkında olup biz müşteri deneyimi profesyonelleri olarak bu konuda farkındalık yaratmaya devam etmemiz gerekiyor. Ee, burada aslında bu iki kanalı, yani müşteriyi ve kanal deneyimini biraz bütünleşik bir deneyim yaklaşımıyla ele almak gerekiyor. Orada bir tutarlılık, e, ihtiyacı var. Biz tabii çok uzun yıllardır sektörde olduğumuz için iş modelimiz gereği de anlaşmalı satış noktalarımızda aslında zaten uzun yıllardır sağlam ve güçlü ilişkilerimiz var ve tekrarlı bir ilişki. Diğer yandan da müşterilerimize aslında bayilerimiz, yani anlaşmalı satış noktalarımız kadar yakın olmadığımız bir dönemdeydik öncesinde. Biraz da müşteri odaklı dönüşüm yolculuğumuz buradan başladı. Çünkü içinde bulunduğumuz finans ekosistemi hem rekabetçi yanı hem regülasyon tarafındaki zorluklar hem de belirsizlikler nedeniyle aslında sürekli ve karlı büyümek için hepimiz için tek seçenek gerçekten müşteriyi merkeze almak. Dolayısıyla da biz bütün çalışmalarımızı bu bakış açısıyla yapmaya başladık. Öncelikle bu kesinlikle ortak bir vizyon için şirketin üst yönetiminin katılımı çok kritik. Aslında olmazsa olmaz bir konu. E, biz bütün hem C E O'muzdan başlayarak bütün çalışanların gündemine müşteri deneyimi kavramını, müşteri deneyimi stratejilerini soktuk. İşte birçok C X eğitimi aldırdık. Müşteri deneyimi toplantıları, müşterinin sesi dinleyeceğimiz seansları organize ettik. Aslında en temelde amacımız çalışanların yaptıkları işle müşterinin hayatında nasıl değer yarattıklarını biraz bu konuyla bağlantı kurmalarını sağlamaktı. Bu, bu arada en çok zorlandığımız şey, yani kurum içi kültür dedin ya Cankut, o taraf gerçekten kolay değil. Çünkü bir yandan da çalışanlar şirketin iş sonuçları yeterince tatmin ediciyse konfor alanlarından çıkma konusunda çok da gönüllü olmuyorlar.
Biraz o yüzden, e, duygusal bağ kurduruyor olmak gerekiyor müşteriyle. Bunun için bitmeyen bir şey bu yolculuk. Hep başında da söyledik. Sürekli sürekli o kültürü yaşatmak ve buna gerçekten kafayı takmak gerekiyor. E, bunun dışında deneyim elçileri organizasyonumuz var. Hem şirket içinde hem biraz önce bahsettiğim anlaşmalı satış noktalarımız bizim için gerçekten müşterilerimizle güçlü köprü görevi gören bizim için bu konumdalar. Dolayısıyla onları da bu sene dahil ettik. Daha önce sadece Koç Finans çalışanlarımızdan oluşuyordu. Bunun da çok büyük katkısını görüyoruz. Onun dışında her çeyrek müşterinin sesi toplantıları yapıyoruz. Orada da aslında en çok dikkatimi çeken şey şu oluyor. Siz müşterinin sesi, yani müşteri deneyimi profesyoneli olarak müşterilerin taleplerini ya da şikayetlerini anlattığınızda biraz da müşterinin cümleleriyle aktarmaktan çok farklı oluyor. Biz noktasına, virgülüne dokunmadan bunu yapmaya gayret ediyoruz. Çünkü o zaman gerçekten bir farkındalık oluşuyor. Ama her gün dediğim gibi bir sürü şey öğreniyoruz ve devamlı aksiyon almaya devam ediyoruz. Ee, şimdilik çalışmalarımız bunlar.
Peki bu kültürü oluştururken organizasyon yapınız nasıl oldu? Nasıl belirlediniz?
Çok güzel bir soru ve bence bu zincirin son halkası olduğunu düşünüyorum müşteri odaklı dönüşüm yolculuğunda. Biz bu dönüşümü ancak içerideki çalışma kültürünü değiştirerek gerçekleştirebileceğimize inandık ve şirketin tüm birimleri iki bin yirmi bir yılında Agile dönüşümünü tamamladı. Yani artık eskisi gibi silolar değil, gerçekten çapraz fonksiyonlu ürün takımlarıyla beraber çalışıyoruz. Müşteri içgörülerini alarak hem deneyim odaklı ürün ve süreçler tasarlıyoruz hem de artık varsaymadan gerçekten müşterinin sesini dinleyerek hareket ediyoruz. Agile çalışma sayesinde müşteri kararlarının artık eskisi gibi organizasyonun tepelerinde değil, gerçekten müşteriye, veriye yakın olan takımlarda alınmasını sağladık. Ve aslında bence Agile çalışmanın en büyük katkısı biraz daha iteratif bir yöntem olması. Bu ne demek? Kısa döngülerle çıktı üreten, varsayımlar yerine müşterinin önüne sıklıkla yeni geliştirme koyup test ederek, tepkisine göre tekrar tasarlayan ve bunu da birçok aklın, farklı bakış açısının katıldığı küçük takımlar halinde yapmaya çalışıyoruz. Bence çeviklik tamamen bu temeller üzerine kurulu.
Bir paylaşımınızda da, e, deneyim atölyesi kurduğunuzdan bahsetmiştiniz.
Evet.
Onu çok merak ettik biz.
<laughs> Tabii ki bahsedeyim.
Hani onu da biraz bahsedebilir misiniz?
Aslında biraz önce bahsettiğim bütün bu müşteri odaklı dönüşüm yolculuğunun adımlarından bir tanesi deneyim atölyesi. Ben deneyimle ilgili konuların görünür kılınmasının önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden de biz şirkette bir odamızı, bildiğiniz bir toplantı odasını bir atölyeye çevirdik. Odanın bütün duvarlarını müşteri yolculuk haritaları astık ve bir çağrı dinleme organizasyonu yarattık orada.
E, amacımız belirli zamanlarda çalışanlarımızla bir araya gelip çağrı dinleme, e, seansları düzenleyip gerçekten o yolculuk haritasında acı noktası olarak gördükleri şeye dair kendilerinin öneri geliştirmesi ve biraz da bu konunun parçası olarak hissetmeleri. Tabii bunu müşterinin sesi toplantılarıyla da destekliyoruz ama çok ilgi gördü. Hatta müşteri deneyimi gününde yaptık bunun açılışını. Şu anda aktif olarak kullanıyoruz.
Yine bir paylaşımınızda çalışan deneyimi kısmında da son dönemlerde ödüller aldığınızı gördük. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Kinsedric'te de ödül aldınız sanırım. Peki Koç Finans'ta müşteri deneyimi ve çalışan deneyimi birbirine yakın çalışıyor mu? Nasıl bir bağlantısı var?
Ben aslında çalışan deneyimiyle müşteri deneyimini bir elmanın iki yarısı gibi görüyorum. Çünkü biliyoruz ki mutlu müşteriler için önce mutlu çalışanlara ihtiyacımız var. Ee, ve çalışan deneyimiyle müşteri deneyimi arasındaki bağlantı bana göre işe alım sürecinden başlıyor. Hayranlık uyandıran benzersiz bir deneyim yaratmak istiyorsak müşterilerimizde öncelikle doğru insanları işe almamız gerekiyor. Sonrasında onları yeteneklerine göre sürekli eğitmek ve aslında şirketin vizyonuna uygun şekilde çalışmaları için tutkulu bir çalışma ortamı, bir çalışma iklimi yaratmamız gerekiyor. Biz aslında az önce bahsettiğim çevik dönüşümle beraber çalışan deneyimi tarafında da gerçekten önemli adımlar attık. Her şeyden önce şeffaflığın, birbirini destekleme odağının, sıkı bir işbirliğinin olduğu bir çalışma ortamı yarattığımızı düşünüyoruz. Bu da çalışanlar tarafından gerçekten benimsendi. Müşterisine yakın, veriyi kullanan, ortak hedefe koşan bir Koç Finans takımı çalışan deneyimi tarafında da güzel sonuçlar aldı. Hem ödüllerle hem de aslında çalışan bağlılığı anketleriyle doğru yolda olduğumuzu görüyoruz. Aslında çalışan deneyiminde de müşteri tarafındaki gibi benzer hareket etmek gerekiyor. Nasıl müşterinin sesini dinlemek için birçok kanalı devreye sokuyoruz? Aynısı burada da geçerli. Yani çalışanların sesini duymak için bir sürü farklı anket yapıyoruz, birebir görüşmeler yapıyoruz. Dolayısıyla ikisini kesinlikle bir bütün olarak görüyorum ve bu iki fonksiyon çok yakın çalışmalı.
Bizim için de çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Peki finans sektöründe müşteri deneyiminin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
E, finans sektöründe müşteri deneyiminin geleceği hız, kişiselleştirme ve güven unsurlarının mükemmel bir dengede bir araya geldiği bir noktada şekillenecek bence. Özellikle teknoloji ve yapay zekanın hızlı ilerlediği bir dönemde finansal hizmetlerde müşteri deneyimi artık sadece bir destek unsuru değil, doğal olarak bir rekabet avantajı yaratacak itici güç haline gelecek. Bu arada biz de yaklaşık beş yıl önce yerinde Ar-Ge merkezi belgemizi aldık. beş yıldır da veri analitiğinden faydalanarak birçok proje üretiyoruz. Ama bu projelerin hepsinin ortak noktası yine müşteri ve kanal deneyimine odaklanıyor olmamız. Bunun içinde davranış ve değer bazlı segmentasyondan tutun da credible olmayan müşteriye herkese finansal ürünlere erişim fırsatı sunma misyonuyla nasıl ürünlerimizle buluştururuz? Bu bakış açısıyla birçok proje üretiyoruz. Bir de biliyorsunuz son dönemde Generative A I, üretken yapay zeka bütün şirketlerin gündeminde. Aslında burada da çok keyifli projelerimiz var. Umarım Birazcık daha olgunlaştığında paylaşacağız. Yine orada da aslında yine deneyim odağıyla hareket etmeye çalışıyoruz. Bir de bunun dışında ben güven konusunun gelecekte çok kritik hale geleceğini düşünüyorum. Müşteriler özellikle finansal kuruluşların yalnızca verilerini korumasını değil, aynı zamanda bu verileri etik bir şekilde kullanmasını da bekleyecek. Şeffaflık, veri güvenliği, etik değerler müşteri deneyiminin merkezinde olacak. Diğer yandan da aslında çok uzun zamandır konuştuğumuz, bence gelecekte de konuşmaya devam edeceğimiz konu müşterilerin satın alma yolculuğunun görünmez bir parçası olmak. Bu embedded finance dediğimiz bütünleşik finansal hizmetler sunmak önemini koruyacak. Çünkü biliyoruz ki rekabetin yoğun olduğu bu ekosistemde e, finansal çözümlerin hızlı, kolay ve ürün satın alma deneyimine dahil olacağı bir gelecekten bahsediyoruz.
Aslı Hanım, çok teşekkür ederiz podcast'imize katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti benim için.
Gelecek ay tekrardan yeni bir podcast'imizde sizlerle beraber olacağız. Hoşça kalın.